Like a Hellcat.
Beraber e, Clash of Clans'ta e, e, dünyada ilk ya da Türkiye'de ilk bir şey oluyor ya da dünyada ve Türkiye'de ilk bir şey olmuyor. E, ben bir savaşta çıkmıştım. Kasama şuradaki şeye birkaç milyon gelmişti. beş milyon falan gelmişti. Sonra onların hepsini aldım. Buna şey yaptım. E, belediye binasını. Sonra da e, şöyle bir e, savaşçı iş şu, e, şey neydi şu mor? Şu ganimetten, mor ganimetten ismini unuttum. Ondan çok az kalmıştı. Ben de bakayım şu ganimet arabası mı ne? Ondan baktım ve sonra da ne çıktı? altı milyon. Bakın bu gerçekten montaj değil. Montaj yapmayı kesinlikle bilmiyorum. Yorum, yorumlarda e, birisi e, diye, yani benim bir arkadaşım var, belki yorumda der. Montaj yapmayı kesinlikle bilmiyorum. Arkadaşlar bakın altı milyon alıyorum ama alamıyorum. Bak aldım. Aa. Arkadaşlar şimdi aldım bak. Şimdi aldım. Normalde almadan önce diyordu işlem sonucu hatası oluyor diyordu. Çok şaşırdım ya. Bak. Ha, bağlantı koptu Allah seni. Yani lan oğlum sen bana mı derledeceksin? Heh. Burada çekiyor. Burada çekiyor aynen. Gözün. Aa, gene oldu galiba. Bakın alıyorum. Bak. İşlem sonucu uyumlu değil diyor. Alamıyorum abi, alamıyorum. Nasıl alacağım ben de bilmiyorum. Öyle duracak. Bu videoya altı like gelsin. altı like ile idare ederiz. Ya da beş like, dört like. Yani altı like gelsin aynen. Abi şuna bakar mısınız? Bir S S almıştım. Gene bir S S alayım. Aldım. Aldım mı? Heh, aldım. Dur gene alayım. Belki yanlış olmuştur. Alıyorum. Aldım. Heh. Abi ya altı milyon gözünü seveyim. Bu ne lan? altı milyon. Arkadaşlar gerçekten montaj değil. Ben bakarım videodan sonra. Ee, Türkiye'de ilk mi? Abi nasıl olduğunu kesinlikle hiçbir fikrim yok. Bakın altı milyon. Nedir abi altı milyon ya?
Yani şurada biriktirmeye çalışsam bence bir, benim tahminim iki ay sürer. Ya da üç ay, dört ay. Bu arada arkadaşlar bizim klanımıza gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hemen videoyu durdurup şey e, emojisine bakıp bulabilirsiniz. Abi şuna bak, gözünü seveyim. Abi bu ne ya? Klanımızda bu arada arkadaşlar klanımız ee, bağış klanıdır. He, balon attığınızda şuradaki bağış, bağış diye bir görev var. Oradakiler artıyor galiba. Hangisi? Dur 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 bakayım ben şöyle. Ee, bu ne? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Hangisi? Hangisi hangisi? Nasıl ya? Neredeydi o? Bulamıyorum abi. Gerçekten yok. Ama öyle bir görev var böyle e, bağış yapma ama yok, görev yok. Görev var ya da yok. Şuradaki X P'niz artıyor. Bu arada benim otuz altı seviyeye gelmeme çok az kalmış. Şimdi birazcık e, videoyu birazcık uzatalım. Şuradan köyümüze bakalım arkadaşlar. Burada yazışıyoruz işte. E, bağış klanı direkt bağış atıyorlar bak. Mesela ben de atayım. Bak direkt beşe katlandı. Nasıl beşe katlandı? Oğlum bana bir şey geldi mi Melik? Hadi atın. Ne? Alo. Bir dakika. Atınsana abi. Kardeş. At at. Arkadaşlar atıyorlar. Bu sefer almayı, gene almayı deneyeceğim. İnşallah alınır. Ya bak bunda kasacak ne var ya? Evet arkadaşlar videomuz da böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir, bir altı like gelir mi? Gelir. Evet. Hadi altı like atın. Hadi görüşürüz. Bay bay.